Kavurga diyorlar. Yemenizi de tavsiye ediyoruz. Az önce anonsunu yapmıştım. Tekrar anonsunu yapıyorum. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'i tekrar hem plaketini almak hem de konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Plaketini Nihat Öztürk Başkanımız ve Başkan Yardımcımız Adnan Gürbüz takdim edecekler.
Çok kıymetli Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, benim yakinen çok sevdiğim Kepez Belediye Başkanımız, çok kıymetli Erzurumlar Derneğimizin kıymetli başkanı, kıymetli yöneticileri, çok kıymetli hemşehrilerim, kıymetli davetler, kıymetli konuklar, kıymetli basın mensupları. Ben de hepinizi böyle güzel bir akşamda en kalbi sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii kilometrelerce uzaktan geliyorum. Bugün bizim de Erzurum'umuzda açılışlarımız vardı. Olur ilçemizde doğalgazı getirdik. Birçok altyapı, üst yapı hizmetler yaptık. Onların açılışını yaptık. Oradan havaalanına koşarak geliyorum. Uçak yarım saat tehirli kaldı. Yoksa bir saat evvel burada olacaktık. Ama e, toplantının sonu demeyeyim ama ortasında yetişmiş olduk. Tabii kıymetli hemşerilerimin burada böyle bir gece tertip etmeleri dolayısıyla ben de bu toplantıya iştirak edeyim, gönüllerini alayım. Çünkü memleketten uzak ama ülkemizin çok kıymetli bir şehrinde, bir turizm şehrinde yaşıyorlar. Eşlik edeyim diye aranızda bulunuyorum. Tabii sözlerin başında önce Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bu geceye iştirak eden çok kıymetli belediye başkanı, başkan vekili arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine Erzurumlu hemşehrilerimizin bu davetine icabet eden, ederek gelen kıymetli sanatçı kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. İş adamlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar da çok kıymetli vakitlerini ayırdılar. Bu gece Erzurumların gecesinde birlik olalım, beraber olalım. Buradaki etkinliğimizi daha güzel yapalım diye kıymetli vakitlerini ayırarak bir araya toplandınız. Ben tabii bir kadim şehir, bir Selçuklu şehri, bir Osmanlı şehri, bir Cumhuriyet şehri olan Erzurum'dan hepinize kucak dolusu selam, sevgi, hürmet, muhabbet getirdim.
Tabii Erzurum denince akla yedi bin yıllık bir tarih geliyor. Dönüp geriye baktığımız zaman bizim kendi medeniyetimize ait Selçuklar yaşamış uzun süre ve birçok da eser bırakmışlar. Gerek hamamlarımız, gerek camilerimiz, gerek kervansaraylarımız, gerek tabyalarımız hakikaten dimdik ayakta duruyor. Zaman zaman hep birbirimize de soruyoruz. Ya bu ecdadımız nasıl bina yapmış ki bin yıl olmuş, bin yıl dimdik ayakta duruyor. Biz bu dönemlerde yaptığımız binalar otuz, kırk, elli yılda bakıyorsunuz ki bir depremde yerle bir oluyor. Evet, arkasından Osmanlı bin beş yüz on altıda Erzurum'u fethediyor. Fetihten sonra da o da hakikaten Erzurum'a küçümsenmeyecek eserler inşa ediyor. Tabii camileri, yine o bu döneme ait hanları, hamamları, kaleleri, tabyaları, gümrük binaları dimdik ayakta duruyor. Arkasından biz Erzurum'u tarif ederken Cumhuriyeti kuran şehir olarak hep ifade ederiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'dan Samsun'a, Samsun'dan da Erzurum'a gelişi ve Erzurum'da toplanan elli üç günlük Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleriyle beraber aldıkları karar gereği vatan bir bütündür, bölünmez. Asla manda ve himaye kabul edilmez ve yine eğer görev düşerse halk kendi kaderini kendi tayin edecektir diye üç önemli karar alınır ve bundan sonra da zaten Ankara'ya doğru yola çıkılır ve Cumhuriyet Ankara'da bu şekilde kurulmuş olur. Onun için Erzurum'un devletimizin ve milletimizin gönlünde ayrı bir yeri vardır. İnsanımız, değerli başkanım, değerli başkanlarım, şunu ifade edeyim ki Erzurumlu her vilayetimizde olduğu gibi devletine bağlı, milletine bağlı bir vazife düştüğü zaman da canı pahasına koşup o vazifeyi yerine getirir, canını seve seve bu ülke için verir. Böyle bir anlayışı mevcut. Hakikaten biz böyle bir şehri iki bin on dörtte devraldık. Devraldıktan sonra önce dedik ki bura bir tarih şehri, bir ecdat şehri. Bu şehri öyle yapalım ki bu tarihi eserleri restore ederek günümüze kazandıralım. Bunların çevrelerini açalım ve turizme de bir başlangıç yapalım. Ve şöyle bir sloganla işe başladık. Korunan tarih, Değişen şehir, dönüşen şehir sloganıyla işe başladık ve tarihi mekanlarımızı bir bir etrafını kamulaştırarak, buralara yeni projeler kurullardan geçirerek tarihi eserlerimizi meydana çıkarmaya başladık. Bir yandan da çöküntü alanlarını yeniden ıslaha dönüş, kentsel dönüşüm, kentsel yenileme çalışmalarında arkasından devam ettiriyoruz. Şehrimiz her gün değişiyor, her gün gelişiyor. Bu hizmeti yaparken tabii bizim ilçelerimiz var. Bir yandan da eski adıyla köy, yeni adıyla mahallelerimiz var. Buraları da ihmal etmedik. Buraları da ayağa kaldırmamız gerektiğini düşünerek bu şehirde neler yapabiliriz? Başta turizm olmak üzere, yani Antalya'nın diğer bir versiyonu olan kış turizmini, kültür turizmini ve doğa turizmini, spor turizmini, inanç turizmini ayağa kaldırmak üzere çok önemli çalışmalar yaptık. iki bin on altıda hepimizin bildiği Palandöken, Konaklı kayak merkezlerinin yetkisini belediye olarak üstlendik. Üstlendiğimiz andan itibaren de yeniden dağımızı ihya ettik. Kıymetli konuklar, kıymetli davetler, bilmeyenler için söyleyeceğim. Dünyanın hiçbir yerinde uçaktan indikten on dakika sonra dağa ulaşabileceğiniz, kayak merkezine, oteller bölgesine ulaşabileceğiniz bir şehir mevcut değil. Bu kadar hakikaten kolay bir şehir. Uçaktan indikten on dakika sonra Palandöken'de kendinizi buluyorsunuz. Ve bizim dağımızda ki biraz evvel yine Büyükşehir Belediye Başkanımızla dertleştik. Kar var mı dedi. Dedim ki şehirde kar yok ama kayak var. Çünkü yeni sistemler geliştirdik. Bir, sezon sonundaki karı biz depoluyoruz. Güneş almayan vadilere yayıyoruz. Üzerini keçeyle, büyük brandalarla örtüyoruz ve kapatıyoruz. Sonra sezon gelince bu eski karı, yani geçen sene sezondan kalma karı pistlere yayıyoruz. Üzerine de suni karlama sistemleri oluşturduk, göletler oluşturduk ve suni karlama yapmak suretiyle de kayak sezonunu başlatıyoruz. Kayak şu anda devam ediyor. Tabii biz göreve geldikten sonra dedik ki ya sadece gündüz kayağı olmasın. İnsanlar geliyorlar. Bir gün vakitleri var. Doyasıya kaysınlar. Ve pistleri aydınlattık. on kilometre bir pistimiz tamamen kayağa hazır vaziyette bekliyor. Gece on bir, on iki yani yirmi üç, yirmi dört, sıfır bire kadar ki buz tutuncaya kadar kaymak mümkün. Onun için kayak sezonumuz hızla devam ediyor. Tabii bunun yanı sıra Bizim yine yüksek rakımlı olması dolayısıyla da spor, başta futbol takımları olmak üzere yüksek irtifalı kamp merkezi oluşturduk. Gerek futbol, gerek basketbol, boks, karate, bütün spor dalları için gelindiği zaman yazın yüksek rakımda kamp yapmak mümkün. Böyle bir hizmeti orada başlattık. Tabii şehrimizin doğal güzellikleri var. Narman peri bacaları var. Görmeye değer. Tortum Şelalesi, Tortum Gölü var. Hınıs Kanyonları var. Yine üç nehrin doğduğu topraklar. Ziyaret edilecek o kadar mağaramız, o kadar güzellikler var ki tabii güzellikler. Dağların tepesinin arasında platolar içerisinde yedi göller var. Temmuz ayında, Ağustos ayında karla kaplı. Biliyorsunuz ki kar örtüsü devam ediyor. Yavaş yavaş eriyor ve buz gibi sular. Buraları artık faaliyete geçirdik. Turizme büyük bir önem veriyoruz. Tabii bunun yanı sıra kıymetli arkadaşlar, kıymetli davetler, Erzurum aynı zamanda bir tarım şehri. Organik tarıma en uygun bölgelerimizden biri. Tarıma büyük bir önem veriyoruz. Belediye olarak tarımdan sorumlu genel sekreter yardımcılığı, daire başkanlığı, müdürlükler kurduk. Zirai aletler aldık, vatandaşımızı yönlendiriyoruz. Bunun yanı sıra Erzurum bir hayvancılık şehri. Türkiye'nin, Türkiye'mizin meralarının yüzde on iki buçuğu Erzurum'da bulunuyor. Böyle bir bölgeyi değerlendirmeyelim mi? Atıl mı tutalım? Hala dışarıdan et mi ithal edelim? Hayvan mı ithal edelim? Bunun için hayvancılığa da büyük bir önem veriyoruz. Hedef olarak küçük baş beş milyon, büyük başta iki, iki buçuk milyon diye bir hedef koyduk. Ve şu anda yüzde altmış bu rakamı ki geldiğimiz zaman üç yüz elli bin civarında büyük baş, üç yüz seksen bin civarında da küçük başımız vardı. Şu anda küçük başta bir milyon iki yüz bin, büyük başta da bir milyon hedefini yakaladık. Devam ediyoruz ve bununla ilgili önemli yatırımlar yapıyoruz. Bir hayvan pazarı yaptık. Ziyaret edenler olmuş olabilir. Türkiye'mizin değil, Avrupa'da da ben öyle bir pazar görmedim. yüz altmış beş bin metrekare alan üzerine büyük bir hayvan borsası yaptık. Hamdolsun günde bin, bin beş yüz, iki bin hayvanın